Beklemiyorum. Olması da gerekmiyor şu anda bence.
Bakın, ülkede seçim olup olmaması önemli değil. Bizim her şeyden önce ülke olarak zihnimizi değiştirmemiz lazım. İnsanlar olarak zihnimizi değiştiririz. Bakın A gelir, B gelir, C gelir. Bu A parti, B parti, C partisi. Bunlar bir önemi yok. Zihniyetin değişmesi lazım bakın. Zihniyetin değişmesi lazım. Örneğin söylüyorum. Biz takım tutar gibi parti tutuyoruz. Hayır ya, bu şekilde yapmamamız lazım. Ekonomik olarak kim benim şartlarımı daha iyi yapacak? Sosyal olarak çocuğuma kim daha iyi bir eğitim sağlayacak? Sağlık sistemini kim daha iyi edecek? Bunları, bunlara göre oy kullanmamız gerekiyor. Ama ne oluyor biz? Ya benim partim iyi de olsa, kötü de olsa ya benim partim. Ya soruyorsun, diyorsun ki ya şu adam ne oldu? Ya şu adam bakın şurada şurada örnek söylüyorum. Yolsuzluk yaptı. Ya ama diyor bizim partimizden. Ya böyle bir şey olabilir. Senin partin benim partim yok ya. O senin paranı çalıyor. Senin paranı çıkarıyor cebinden ama sen bunun farkında değilsin. Örnek söylüyorum, şu anda patates soğan yardımı yapılıyor. Eğer ülke olarak, millet olarak patates soğan dağıtıldığı için teşekkür ediliyor şu anda. Eğer birazcık beynini çalıştırıp beni neden patates ve soğana muhtaç etti? Eğer bunu sorgularsak her şeyin çözümünü buluruz. Ama genel olarak baktığın zaman ülkede bir değişimin olması gerektiğine inanıyorum. Bir erken seçim bunun olması gerektiğine inanıyorum sonuç olarak.
Kendi görüşüm şu şekilde: erken seçim e, olmalı mı? Evet, olmalı. Ama muhalefetin e, de bu konuda bence elinden geldiğini e, yaptığını inanmıyorum. Hani e, muhalefet e, gerçekten çok e, hiç ummadığımız şeyleri getirip e, hükümetin önüne koyuyor ama yani gerekli şeyleri konuşmuyor, söylemiyor. Yani bu bakanın olayında en basit. Yani hiç pek dillendirilmedi. Yani bütün muhalefet yek vücut olursa, bir dillendirirse belki bir şekilde bir şeyler olur. Ama şu an bence benim kendi fikrim, şu an erken seçim olmaz. Olursa da bir şey değişmez. Her şey kılıfına uydurulur bir şekilde. Ee, bugün seçim olursa e, hükümette bir şey değişeceğini zannetmiyorum.
Bence olmalı. Değişim her zaman güzeldir. Yeni yüzlere ihtiyacımız var.
Vallahi bence ormanı daha güzel olur.
Bir değişim mi olsun diyorsunuz? Değişiklik mi olsun?
Her güzel bir doğal olsun, öyle güzel bir şey olsun. Artık yeter ya, kurban olayım ya. Artık huzur istiyoruz ya, yeter yeter ya.
Erken seçime gerek yok şu anda. Zaten ülkenin hep büyük sorunlarımız var. Erken seçimde bize ayrıca bir maliyet getirecek ekonomik yönden. iki bin yirmi üç diyorum seçim sonucunu, şeylerini, seçim tarihi olarak.
Kardeşim, ülkede muhalefet yok.
Muhalefet siyasi parti değildir. Muhalefet sokaktır. Eğer sokağa inmiyorsa bu halk, muhalefet yoktur yani. Yani siyasi partilerden bir şey beklersen çok beklersin. Hakkını sokaklarda aramak zorundasın yani, işte nümayişlerle, mitinglerle demokratik hakkını kullanır.
Seçim olması lazım. Bu durum böyle yürümez. Yürümesi de mümkün değil. Değil dört teker, kırk teker taksan yürümez. yüz seksen de bassan yürümez. Yürümesi de mümkün değil. Zaten herkes görüyor.
Seçim tarihi iki bin yirmi üç olarak belirlenmişse geçen sefer de erken seçim olmuştu zaten. Habire erken seçim, erken seçim, yani yenilen pehlivan güreşe doymazmış derler ama öyle, öyle bir atasözümüz var bizim.
Bence yarın olsun erken seçim ya. Hani daha daha çok geç olmadan her şey düzelir inşallah.
Siz ne diyeceksiniz efendim?
Valla bence her zaman değişim iyidir. Yeterince eee, zaten ülkeyi ülkenin kaosa süren durumdur. Özellikle damat bey. Yani özellikle damat bey bence bunun yeterince eee, artık mizahi bir şeyi yok yani. Değişim bence iyidir.